Herkese selamlar arkadaşlar, ben Çınar ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Make More adlı bir oyun oynuyoruz. Bu arada bu kanalımda bulunan ilk video arkadaşlar. Ee, kanalımda bulunan ilk video olduğundan dolayı e, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen de abone olun, like. Enes Batur, Enes Batur Dream'e bak, adamları <laughs> yirmi milyon on beş milyon abonedir. Bu ne? Aha, ben buraya almak istiyorum ama abi. Abi ben oraya alsam olur mu abi? Çalış lan köle diyor patron bize. Aha, yeni köle geldi diye seviniyor şimdi. Bak bak şey. Neyse. Make More. Hı, Make More'nin anlamını hiç bilmiyorum bu arada. Bence bu daha hızlı çalışıyor. Şurada da olsun bir. Evet. Şimdi aynı anda. Bu bir de A F K bırakınca acaba şey oluyor mu onu merak ediyorum. Ne oluyor lan, mutasyon geçiriyorum Rıza Baba. Aa, aa, aa. Neyse bu hiç karlı değil. Karlı daha doğrusu. Bu ne? Bu ne işe yarıyor? Multiplayer mi bu? Big Boss. Tipe bak. Tipi yok adamın. Adamın adam da tip diye bir şey var. Collection diye bir şey var. Elhamdülillah. Devam ki, devam ki. Aa, ayıcık yaptı. Bu ne? <laughs> E güzel. Yalnız onlar küp mü Rıza Baba? Aa, dolmuş niye demiyorsunuz? Aha, yeni işim alıyoruz. Yey, patron sevinecek. O, o ne lan? Çalış köle diyecek. Aa, penguen reis. Ey. Şarj az kaldı. Allah rahmet eylesin. Hayır. Aga be. Aa, dolar. Derdim. Ama şuna, şu altına ben T L diyeceğim. Dolar da dolar diyeceğim. Hoşuma gidiyor çünkü. Altına altın demek sıkıcı geliyor bana. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Aa, elektrik. <laughs> Arkadaşlar bu arada bunlar falan e, ilk videom olduğu için biraz kısa sürebilir. Ama ben yine de uzun yapacağım.
Annem odaya F B I open door diye bir girerse ayvayı yedik. Bütün video bozulacak. Ben de yayının verisini silip tekrar başlamak zorunda kalacağım. Yani bunların olması çok kötü bir şey. Bu arada oğlum sen bak şu oduncu kıyafetine benzer adam var ya en solda üstte. O sirime gidiyor lan, çabuk doluyor oğlum. Çabuk dolma bir kodumu oturtur ha patron. Bak büyük patron var. Şişman bir de kodumu oturtur sana. İlk önce şunun şey gidiyor. Bin lira olduğunda bir şey alacağım. Bir de kaplanı bin lira olduğunda.